Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben bugün sizlere bu kantaron yağını paylaşmak istedim. Kantaron yağını arkadaşlar kendim yaptım. Şunun rengine bakar mısınız? Gerçekten harika, kıpkırmızı oldu. Sarı kantaron yağı bu arkadaşlar. Bunun çiçeği sarı olur ama yağı kırmızı olur. Gerçekten benimki de çok harika oldu. Bu kantaronları nereden topladığımın videosu vardı arkadaşlar kanalımda. Onun linkini bu videomun yorum kısmına koyacağım. Eğer ki kantaronu bilmeyen varsa, kantaron çiçeğini bilmeyen varsa oradan izleyebilir. Arkadaşlar ben bunu Kurban Bayramı'nda annemgilin oraya giderken yol üzerinden toplamıştım. Yani yol üzerinden derken böyle biz bir yaylalardan falan geçmiştik. Bu Dedegül Dağı, Beyşehir tarafı. Yayladan yani yayladan toplamıştım. Bu şekilde arkadaşlar 2 litrelik kavanozlara ben kantaronlarımı güzelce sımsıkı doldurdum kavanozu. Böyle yani iyice ite ite doldurdum sımsıkı. Sonra aldığı kadar da zeytinyağı ekledim ama gerçek hakiki zeytinyağı, hiçbir karışıklığı yok. Biz zeytinyağımızı güvenilir birinden alıyoruz. Kendi zeytin ağaçları var. Ondan alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 40 gün 45 gün ya sabah güneşi gören ya da akşam güneşi gören bir tarafa koyuyorsunuz. Hiç kıpırdatmıyorsunuz. Olduğu yerde duruyor. Kapağını da açmıyorsunuz. Hiç dokunmuyorsunuz. Mümkün olduğunca yerinden falan kaldırmıyorsunuz. Bu orada fermenteleşiyor bu şekilde. <clears throat> Yağa bitki şeyini veriyor. Rengini, özünü, faydasını, neyi varsa işte yağın içine bırakıyor. Sonra bu şekilde süzdüm. Bakın arkadaşlar kıpkırmızı. Yani bu şekilde süzdüm süzgeçten. Cam şişelere koydum. Çünkü plastiğe koymuyorum ben böyle yağ türlerini arkadaşlar. Plastik zararlı. Cama koyuyorum. Bu şekilde harika, görüyor musunuz? Alt kısmındaki kantaronun rengini. Çok basit arkadaşlar. Kavanozu dolduruyorsunuz. İster küçük kavanozu doldurun, ister büyük kavanozu doldurun. Ne kadar istiyorsanız o kadar. Mesela 500 yarım litrelik kavanozlar da oluyor. Onlara da yapabilirsiniz. Kantaronunuzun miktarına göre.
Kantoronunuzu bir kavanoza doldurup iyice dolduracaksınız. Üzerine gerçek hakiki zeytinyağı ekleyeceksiniz. Bu şekilde çok basit kantaron yağınızı elde edersiniz ama benimki gerçekten çok güzel oldu. Ben yıllardır yapıyorum arkadaşlar kantaron yağı ama bu yılki harika oldu. Çünkü oranın ya kantaronu çok güzeldi ya da ben tam mevsiminde toplanması gereken zamanda topladım. Bu kadar güzel olmuyordu. Geçmiş yıllarda da rengi bu kadar kan gibi olmuyordu. Bunun rengini çok sevdim. Gerçekten hakiki kıpkırmızı oldu. Arkadaşlar videonun başına kantaron yağının faydalarını koydum. İnternet üzerinden zaten araştırabilirsiniz. Ben gerçekten kantaron yağının faydalı olduğunu düşünüyorum. Mesela ben çok ütü yaparken, fırın kullanırken kolumu falan çok yakıyorum. Kızartmalar yaparken tavalarda böyle çizik gibi kolumu yakabiliyorum. Hemen kantaron sürüyorum. Ne sızı oluyor arkadaşlar, ne iz kalıyor ve çabucak iyileşiyor. Bundan 3-5 gün önce Isparta'da kantaron yağım yoktu biliyorsunuz. Ben yazları Isparta'da duruyorum. Kantaron yağım yoktu. Semaverin kapağı açılırken kolumu yaktı. O kadar sızı çektim ki arkadaşlar. İnanır mısınız? 3-4 saat kolum devamlı yandı, sızladı. Antalya'ya geldim, kantaron sürmeye başladım. Ya tabii ki ilk etapta olsaydı hiç böyle yanık izi falan olmayacaktı. Şimdi biraz yanık izim var ama buraya geleli kantaron sürüyorum. 1-2 gündür buradayız. O yüzden hemen şey oldu. Düzelmeye başladı. Ama ilk etapta elimde olsaydı, sürseydim hiç yara izi falan olmayacaktı. Biraz yanık izi olmaya başladı. Kızardı. Yani derim falan üzerinden döküldü. Yani o anda olsaydı hiç böyle bir <clears throat> yanık izi görünmeyecekti. Yanmış belli olmayacaktı. Onun için arkadaşlar, isteyen arkadaşlara kantaron yağı gönderebilirim. Parayla almak isteyene de gönderebilirim. Mesela bana o elinde olan çiçekten gönderir. Bende olmaz o çiçek. Çiçekle de takas yapabilirim. Bu şekilde arkadaşlar, beni ilk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Abonelikler ücretsizdir. Diğer beni her daim izleyen arkadaşlarım, sizlere de çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.